Gördün mü? Sarı olan. Gel bakayım sen de. Harika refleksler. Müthiş. <laughs> Dostum sabahtan beri ağzını bıçak saplanmış he.
Hı?
Öyle değil miydi o laf? Şey miydi? Ağzını bıçak var. Hayır. Ağzını bıçak kesmiş. Ne? Ağzını bıçak...
Ha sen şeyi diyorsun. Ağzını bıçak açmıyor.
Aynen açmıyor Ahmet, ağzını bıçak açmıyor. Bak ben seni son zamanlarda iyi görmüyor he. Merak etti yani, umarım daha iyisindir şimdi.
Değilim be Çavi. Dün gece Azra'ya evlenme teklif ettim.
Ama kabul etmedi değil mi?
Evet de sen nereden biliyorsun?
Eğer etseydi dün gece bizim koyunda yatmazdın herhalde diye düşünüyor ben. Peki yani eğer özel değilse neden etmedi peki sence?
Vallahi bilmiyorum be Çavi. Yani yıllardır evlenmenin hayalini kuruyoruz. Ama yüzüğü görünce kabul etmedi.
Kadınlar işte Ahmet. Evet. Ama belki de doğru zaman değildi. Yani belki de Leyla'nın anlattıkları onu tam olarak ikna edemedi. Eğer onu gerçekten seviyorsan ona biraz zaman tanımalısın.
Şeytan diyor ki çek git şu mahalleden bir daha geri dönme.
Şeytan saçmalıyor. Aşkın izi kaçmak kurtarmaz. Kendine gel koca oğlan. Harika refleks.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.